Çabuk bitirmemiz lazım. Salonun süresi o kadar. Sonra da dışarıda sohbetimize devam ederiz. Hepinize şimdilik saygılar sunuyorum. Herhalde bir plaketimiz var. Sonra Erdal Bey'i davet edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum size.
Öncelikle babalarımızın partisi olan Adalet Partisi'nin kurmuş olduğu, düşmüş olduğu yerden kaldırıp tekrar millete hazır amade ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar ben bu plaketi hepimiz adına alıyorum. Genel merkezimizin en nadide köşesinde, yüzde köşesinde muhafaza edeceğimizden emin olabilirsiniz. Genel merkezimizin Melek kardeşim, Yekta kardeşim, Yaşar kardeşim, bunlar bizim gururumuz. Sağ olsunlar. Partimizin gündemde kalması için ellerinden geleni yapıyorlar. Huzurunuzda hepimiz adına teşekkür ediyorum kendilerine.